Bil ki hac İslam'ın şartlarından biridir ve hayatta bir defa farzdır. Peygamberimiz buyurur ki, hac kendisine farz olduğu halde yapmadan ölene deyin ki, ister Yahudi ol, ister Hristiyan. Ve yine buyurdu ki, günah işlemeden ve dilini yakışıksız sözlere bulamadan hac yapan kimse, anadan doğmuş gibi bütün günahlardan temizlenir. Ve yine buyurdu ki, çok günah vardır ki, ona Arafat'ta vakfeye durmaktan başka hiçbir şey kefaret olmaz. Ve yine hiç kimse şeytanı Arefe günündeki kadar hor, hakir ve yüzü solgun görmez. Çünkü o gün Allah'ın rahmeti insanlara nazil olur ve çok kebair, büyük günahları affeder. Ve yine buyurdu ki, hac niyetiyle evinden çıkıp da yolda ölene kıyamete kadar her yıl hac sevabı yazılır. Mekke veya Medine'de ölene kıyamet günü ne sual var ne hesap. Ve yine buyurdu ki, bir makbul hac, dünya ve dünyadaki her şeyden hayırlıdır ve cennetten başka karşılığı yoktur. Ve yine buyurdu ki, Arafat'ta vakfeye durup da kendisini affedilmemiş düşünmek kadar büyük günah yoktur. Büyük şeyhlerden Ali bin el-Muvaffak diyor ki, bir yıl hac yaparken Arefe gecesi rüyamda gökten yeşil elbiseli iki meleğin indiğini gördüm. Birisi diğerine dedi ki, bu yıl hacılar ne kadar olduğunu biliyor musun? Öbürü, bilmem dedi. 600.000 kişi dedi. Sonra, kaç kişinin haccı kabul olduğunu da biliyor musun? Bilmem dedi. Soran, 6 kişinin haccı kabul oldu dedi. Ali bin el-Muvaffak diyor ki, uykudan uyanınca bu rüyanın korkusundan çok üzüldüm ve kendime, muhakkak ben bu 6 kişiden biri değilim dedim. Ve bu düşünce ve üzüntüyle Meşarul Haram'a geldim ve orada uykuya daldım. Tekrar o iki meleği gördüm ki aynı sözleri konuşuyorlar. Birden biri diğerine dedi ki, Allah bu gece ne hükmettiğini biliyor musun? Öbürü, bilmem dedi. Sonra dedi ki, o 6 kişinin her birinin hürmetine 100.000 kişi bağışladı ve onların işini onlara havale etti. Uykudan uyanınca sevindim, neşelendim ve Allah'a şükür ettim. Peygamberimiz buyurur ki, Allah vaat etmiştir ki, her yıl 600.000 kul Beytullah'ı ziyaret edecektir. Eğer bundan az olursa bu sayıyı tamamlayacak kadar melek gönderecektir. Kıyamet gününde Kabe bir gelin gibi olacak. Hac yapanlar onun etrafına toplanıp her biri bir yerinden perdesine yapışacak. Kabe cennete gidince onu tavaf edenler de beraber cennete girecektir. Haccın şartları ve rükünleri. Vaktinde hac yapan bir Müslümanın haccı doğrudur. Haccın vakti Şevval, Zilkade aylarıyla Zilhicce ayının ilk 9 günüdür. Bayram gününün sabahı güneş doğuncaya kadar devam eder. Bu vakitler içerisinde ihram giymek sahihtir. Bundan önce ihram bağlarsa hac olmaz, umre olur.
İhramı bu vakitlerden önce bağlamak mekruh olur. Akıllı çocuğun haccı doğrudur. Süt emen çocuğu velisi onun yerine ihrama bağlar, onu Arafat'a götürüp say ve tavaf ettirirse sahih olur. Bu hükümler Hanefilere göre değildir. Nafile haccın sıhhatinin şartı yalnız İslam ve vakittir. Farz olan haccı eda etmenin şartları bir farzı eda etmek hasebiyle 5'tir. Müslüman olmak, hür olmak, baliğ olmak, akıllı olmak ve ihramı zamanında bağlamak. İhram bağlayan çocuk Arafat'ta vakfeye durmazdan evvel buluğa ererse yahut köle Arafat'ta vakfeye durmadan önce azat edilirse, İslam haccın farz hac sakıt olması için kifayet eder. Umre'de de anlatılan şartlar muteberdir. Ancak vakit yoktur. Senenin her vakti umreye vakit olabilir. Başkasının yerine vekil olarak hac yapmanın şartı, önce kendi yerine farz olan haccı eda etmiş olması gerekir. Hanefi'ye göre farz eda etmesi, cevaz şartı değil, evveliyat şartıdır. Kendi farz haccını yapmadan başkası yerine hac yapmaya niyet ederse, eda ettiği hac, niyet ettiği kimse yerine değil, kendi yerine olur. Niyeti ne olursa olsun, yaptığı hac önce İslam haccı ilk farz hac yerine, sonra üzerine kazası lazım olan hac yerine, ondan sonra adak hac yerine, daha sonra da vekillik yoluyla olan hac yerine geçer. Zahir budur ki bu dahi Şafii kavlidir. Haccın farz olmasının şartları: Müslüman olmak, baliğ olmak, akıllı olmak, hür olmak ve gücü yetmektir. Gücü yetmek de iki kısımdır. Birinci kısım kendisi bizzat hac yapmaya gücü yetmektir. Bu da üç şeyle olur. Birincisi, vücudunun sıhhatli olması. İkincisi, yolun emniyetli olması, malına, canına düşmandan zarar gelmemesi, deniz yoluyla gidecek olursa deniz tehlikesinden emin olması. İkinci, borcunu ödedikten sonra kendisine ve ailesine yetecek nafakaya sahip bulunması ve yayan yürümek zorunda kalmaması için vasıta ücretine de sahip olmasıdır. Güç yetmenin ikinci kısmı, kendisi felç veya benzeri bir hastalığı olup da bundan kurtulma ümidi çok az olan kimsenin bizzat gidemeyip yerine göndereceği vekilin nafakasını ve ücretini verebilmesidir. Eğer oğlu kendiliğinden babasının yerine hacca gitmeyi dilerse, babası izin vermelidir. Zira babaya hizmet etmek şereftir. Eğer oğlu kendisine para vereyim, yerine vekil tut derse, minneti kabul etmek zorunda değildir. Hacca gitmeye gücü yetince acele etmelidir. Ancak gelecek yıl daha uygun olacağını tahmin ederse geciktirebilir. Fakat geciktirip de hac yapmadan ölürse asi olur. Vasiyet etmese bile mirasından yerine vekil göndermek farz olur. Hanefi'ye göre vasiyet ederse farz olur. Etmezse olmaz. Zira hac onun zimmetine borç olur. O halde diğer borçlar gibi edası gerekir. Diğer bir delil de Hazreti Ömer buyurdu ki, gücü yetip de hacca gitmeyenler hakkında vilayetlere bir yazı yazıp onlardan haraç almak isterdim. Haccın rükünleri. Haccın bazı rükünleri vardır ki yerine getirilmeden hac olmaz.
Bunlar beştir: İhram, tavaf, tavaftan sonra say, Arafat'ta vakfeye durmak ve bir kavle göre saçları tıraş etmek. Hanefi'ye göre haccın rüknü ikidir. Arafat'ta vakfeye durmak ve ziyaret tavafı yapmaktır. İhram giymek, say etmek ve tıraş olmak farz değildir, vaciptir. Haccın vacipleri ki onları terk etmekle hac batıl olmaz. Fakat bir koyun kurban etmek lazım gelir altıdır. 1. Mikatta ihram giymek, eğer mikat yerini geçerse bir koyun kurban etmek lazımdır. 2. Cemreye taş atmak, şeytan taşlamak. 3. Güneş batıncaya kadar Arafat'ta beklemek. 4. Gece Müzdelife'de ikame etmek. 5. Teşrik geceleri Mina'da ikamet etmek. 6. Veda tavafı yapmak. İkinci bir kavle göre veda tavafı yapmazsa kurban lazım gelmez. Fakat eda etmesi sünnettir. Haccı eda etmenin çeşitleri üçtür. İfrad, kıran ve temettüdür. İfrad hepsinden faziletlidir. Hanefi'ye göre kıran temettüden ve temettü de ifrattan faziletlidir. İfrad hac şöyledir. Önce yalnız haccı eda edip onu bitirdikten sonra umre için ihram giyip umreyi eda etmektir. Umrenin ihramını Ciranede giymek, Tenim'de giymekten ve Tenim'de giymek, Hudeybiye'de giymekten faziletlidir. Bu üç yerin birinde umre için ihram giymek sünnettir. Kıran haçta labbeyke bihaccetin ve umretin deyip, hac ve umre için bir defada ihram bağlanır. Sonra hac amelleri yerine getirilir. Zira umre amelleri hac amelleri içindedir. Abdest, gusul içinde ifa edildiği gibi ifa edilir. Kıran haccı yapanlara bir kurban vacip olur. Ancak Mekkeliler için bu kurban vacip olmaz. Zira onun mikatı Mekke'dir. Kıran haccı yapanlar, Arafat'ta vakfeye durmazdan önce tavaf ve say ederse, say hem farz hac hem umre sayi yerine geçer. Fakat Arafat'ta vakfeden sonra daha önce yaptığı tavafı iade etmesi gerekir. Zira rükün olan tavafın şartı vakfeden sonra olmasıdır. Temettü haccında mikata geldiği zaman, umre için ihram giyip Mekke'de umre tavafını yaptıktan sonra, ihram icaplarıyla bağlı kalmamak için ihramını çıkarır. Sonra hac vaktinde Mekke'de hac için ihram giyer. Temettü haccı yapana bir kurban vacip olur. Kurbana gücü yetmezse, ayrı ayrı günlerde veya peş peşe kurban bayramından önce 3 gün, memleketine döndükten sonra 7 gün oruç tutar. Kıran haccında da kurbana gücü yetmezse, bu şekilde 10 gün oruç tutar. Temettü kurban, umrenin ihramını Şevval'de yahut Zilkade'de veya Zilhicce'nin ilk 10 gününde giymiş olup, hac ve ihramı bir araya getirmiş ve bu yüzden mikattan geri kalmış kimselere vacip olur. O halde temettü eden kimse Mekkeli olursa, Yahut yabancı olup Mekke'de sakin olmuş olursa ve hac vaktinde mikatına veya mikatı kadar mesafeye gelirse ona kurban lazım olmaz. Haccın yasakları 6'dır. 1. İhramlı olana elbise giymek haramdır. Gerek gömlek, gerek don, gerek çizme ve gerekse tülbent olsun. Bunların birisi caiz değildir. Belki izar, ihramın alt kısmı, rida, üst kısmı ve nalin giymelidir. Eğer nalin bulunmazsa açık ayakkabı da caizdir ve eğer izar bulamazsa don giymelidir. Bütün azalarını izar ile örtmesi caizdir. Ancak başını örtmesi caiz değildir. Kadınların adet üzere kaftan giymeleri caizdir. Ancak yüzlerini örtmeleri caiz değildir. Mahmil içinde ve dar yerlerde olursa caizdir. 2. Güzel kokular kullanmamalıdır. Zira eğer güzel kokular sürerse veya elbise giyerse bir kurban lazım gelir. 3. Kıllarını tıraş etmemelidir ve tırnaklarını kesmemelidir. Zira bunlardan birini yaparsa bir kurban lazım gelir. Hamama girmek, kan aldırmak, hacamat yapmak ve saçını çözmek dahi caiz değildir. 4. Cima etmemelidir. Cima yaparsa ya bir deve yahut bir sığır veya 7 koyun kurban etmek vacip olduğundan artık haccı fasit olur, kazası lazım olur. 5. Cimadan önceki hallerdir. Mesela kadınları çimdiklemek ve öpmek caiz değildir. Kadına dokunma ise abdesti bozan şeyler için bir kurban vacip olur. Kadınlar ile istimna etmek için de bir kurban lazım olur. İhramlı kimse için nikah caiz olmaz. Hanefi'ye göre caizdir. Nikah ettiği takdirde kurban veya sadaka lazım gelmez. 6. İhramlı için deniz hayvanları hariç bir şey avlamak caiz değildir. Avladığı takdirde deveden, sığırdan ve koyundan ona benzeyeni sadaka vermek vacip olur.